Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İmam Buhari ve Müslim'in rahmetullahi aleyhima müttefikan naklettikleri rivayette Ebû Hureyre radıyallahu anh'ın nakline göre buyurmuş ki Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Yedi sınıf insan vardır ki Allah'ın gölgesinden başka gölgenin olmadığı günde onlar Allah'ın gölgesinde gölgelenecekler. İmamun adilun, adil devlet başkanı ve şabun neşe'e fi ibadetillahi teala, Allah Teala'ya ibadet neşvesi içerisinde bulunan ve bu neşveyle yetişen delikanlı ve raculun kalbuhu muallakun bil mesacid, kalbi mescitlere bağlı adam ve raculani tehabba fillahi ijtema'a aleyhi ve teferraka aleyh, birbirini Allah için seven, Allah için bir araya gelen ve Allah için ayrılan iki kişi. Ve raculun da'athu imra'atun zâte mansibin ve cemal, yine bir adam ki makam mevki sahibi, şan şöhret sahibi ve güzel bir kadın kendisini zinaya davet ettiğinde fekale inni ahafullah, ben Allah'tan korkarım diyen kişi. Ve raculun tasaddaka bi sadakatin, bir diğeri de bir adam ki sadaka veriyor. Fe ahfaha hatta la ta'leme şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Onu öyle gizli veriyor ki sadakayı sağ elinin ne verdiğini sol eli bilmiyor. Ve raculun zekerallaha haliyen fefadet aynahu, ve bir adam ki yalnız başınayken Allah Teala'yı zikreder ve bu zikir esnasında gözleri yaşarır, ağlar. Rivayetimizin burada zikredilmesinin sebebi bu son fıkrada zikredilen kişi Allah Teala'yı yalnız olduğu yerde zikreden ve ittikasından, takvasından dolayı ağlayan kimse. Sadece birkaç noktaya işaret etmek istiyorum. Birincisi, buradaki yuzilluhumullahu yevme la zille illa zilluh ifadesi Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesidir. Allah'ın gölgesi olmaz. Burada bir mecazi anlatım var. Yani Allah Teala'nın tayin ettiği, takdir ettiği gölge dışında başka hiç gölge yok. Mahşer yeri böyle. Kıyamet kopup da ruhlar dirildiğinde bütün insanlık mahkeme-i kübrayı beklerken dehşetli bir sıcak, tepede beyinler kaynıyor. İşte bir takım insanlar bu dehşetli bekleyiş esnasında arşın gölgesinde gölgelenme ayrıcalığına sahip olacaklar. Burada bunlar yedi sınıf olarak zikredildi. Çok meşhur bir hadistir. Başka rivayetlerde başkalarının da bu mazhariyete nail olacağını söylemiştik. İkinci bir nokta, وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا Bir adam ki sadaka veriyor ve onu öyle gizliyor ki hatta la ta'leme şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Sağ eli ne kadar vermiş, ne vermiş sol eli bilmiyor. Yani ince ince hesap yapmadan elini korkak alıştırmamış, elini cebine atınca ne çıkarsa sadaka olarak veren kimse. Bu hakikaten özellikle günümüzde üzerinde ayrıca durulması gereken bir haslet. Gelirlerimiz düşük, giderlerimiz fazla, piyasanın durumu bozuk. İnfak tasadduka sıra geldiğinde evet yani veriyoruz, yapıyoruz ama biraz çok hesap yaparak yapıyoruz böyle gibi sanki. Elbette hesabımızı bileceğiz. Elimize ne geçti, ne harcadık, ne kaldı bileceğiz ama sadaka verirken elimizi korkak alıştırmayacağız. Daha evvel farklı vesilelerle de üzerinde durmuştuk. Esasında sadakayı ne kadar çok verirsek kazancımız odur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir gün bir kesilmiş bir koyun hediye edildi. Efendimiz zaten annelerimize bunu sık sık tembihlerdi. İnfak tasaddukta ihmalkar davranmayın, bu işi ihmal etmeyin diye. Annelerimiz de o gelen koyunu parçaladılar ve dağıttılar, infak ettiler. Efendimiz geldiğinde sordu, bu koyunu ne yaptınız, ne kaldı elimizde? Dediler ki bir kol kaldı, diğerlerini dağıttık. Efendimiz bu ifade üzerine buyurmuş ki esas o dağıttığınız parçalar bizim oldu. Bu kol bizim değil, dağıttığınız parçalar bizim oldu. Dolayısıyla infakta, tasaddukta ne veriyorsak aslında bize ait olan o. Kazandığımız o. Muazzam bir ahiret yatırımı, muazzam bir dayanışma şuuru. İnfak, tasadduk derken elbette bunun bir toplumsal etkisi de var, ekonomik yansıması da var. Bunu ihmal etmemek lazım. Yani sadece zekatımızı hesapladık, verdik. Onun dışında infaka, tasadduka kapıyı kapattık. Bu doğru bir şey değil. Bu vesileyle bir şey daha söyleyeyim burada. Dün veya evvelsi gün gözüme çarptı. Eski Diyanet İşleri Başkanı Profesör Mehmet Görmez, Gazze'ye yardımdan bahsettiği bir videosunu göndermiş arkadaşlar bana. Diyor ki Gazze'de çocuklar, bebekler açlıktan ölürken zekat miktarının kırkta bir olması bana göre doğru değil. Böyle biraz sert bir ifadesi de var. Arkadaşlar bu doğru değil. Zekatın nisabıyla oynamak, miktarıyla oynamak bize düşmez. Bu nasla belirlenmiştir. Cenab-ı Hak tayin etmiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayat-ı seniyyeleri boyunca gerek ordu teçhizinde gerek başka meselelerde çok sıkıntılı durumlar olmuş. Siyer'de bunu biliyoruz. Ama hiçbir zaman Efendimiz sahabeyi infaka tasadduka teşvik ederken, yardım toplarken vesaire zekatın miktarıyla oynamamış. Zekatın oranıyla oynamamış. Bu nassen belirtilmiştir. Tevkifidir.
Zekat nisabıyla oynanmaz. Yani Gazze'de çocuklar elbette ölmesin ama bunun yolu zekatın nisabıyla oynamak değil ki. İnsanları teşvik edin, infaka tasadduka teşvik edin. Zekat vermekle yetinmesinler. Daha fazlasını yapsınlar. Gücü yeten ne kadara gücü yetiyorsa onu yapsın. Ama zekatın nisabıyla oynamayın. Yalnız kalırsınız. İslam tarihinden, İslam ulemasından bu davanıza bir delil bulamazsınız. Yazık olur yani, toplumda bir itibarınız var. Güzel şeyler yapıyorsunuz ama bu noktalarla lütfen oynamayın. Kendinize başka meşgale bulun, başka alanlarda insanları teşvikkar olun ama tevkifi meselelerle oynamayın. Bu doğru bir şey değil. Evet, ağlamak bir mümin tavrıdır. Mümin yufka yürekli insandır. Katı kalpli değildir. Ağlaması normaldir. Ahireti düşünür ağlar. Cehennem azabını düşünür ağlar. Kabri düşünür ağlar. Günahlarını düşünür ağlar. Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diler. Dolayısıyla asıl olan bir mümin tavrı olarak bu ağlama hasletini yaşamak ve yaşatmaktır. Ve bunu bu hadiste de ifade edildiği gibi herkesin ortasında değil, Allah'tan başka kimsenin bizi görmediği bir ortamda yapmak. Asıl olan bu. Öbürünün içine riya karışma ihtimali çok fazla. Evet, kendimizi tutamadığımız olur. Biraz sonra göreceğiz. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'den gelen bir rivayet. Orada olduğu gibi duygularımıza hakim olamadığımız olur. Ama asıl olan yalnızken ağlayabilmektir. Öbürünü mümkün mertebe bastırmak lazım. Allah korusun, işin içine şirk karışırsa kötü olur.